Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Yine muhteşem bir alanla karşınızdayız. Hemen arkamda bulunan kayanın içerisinde bir oyuk tespit ettik. Çok güzel bir alan. Şöyle biraz içeriye doğru gidersek siz de daha iyi ayıkacaksınız arkadaşlar ki bu açıklık arka tarafına kadar çıkıyor. Oradan karşı tarafı görebiliyorsunuz. Çok güzel bir kaya. Bu kayayı size uzaktan da göstermek istiyorum arkadaşlar. Şöyle muhteşem bir alan. Şu alanda dediğimiz gibi açıklığın olduğu yer şu bölgeden arka tarafına doğru indiğimiz noktada bu açıklık burada devam ediyor. Orayı da tekrardan göstereceğim size arkadaşlar. Az bir şey yukarıya çıkmamız lazım. Buradan devam edip gelen yer burası arkadaşlar. Yine tam karşımızdaki kayada da sanki bir kaya kasamız var. Üstü kapak gibi kapatılmış bir bölge, üstünde murç izlerimiz de mevcut. Yine o tarafı da beraberinde bakacağız arkadaşlar. Şu karşımızdaki kayamız da muhteşem görünüyor. Sanki 1, 2, 3 tane kafamız varmış da karşı tarafa bakıyormuş gibi de bir görüntümüz var. Buradan aşağı inelim arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bayağı dik çıktığım nokta. Sanki bir merdiveni de anımsatıyor yani. Merdivenden iniyormuşum gibi de oluyor arkadaşlar. Şöyle az bir yukarıya çıkarsak daha net ayıkacaksınız.
Tam burası arkadaşlar. Kayamız sanki kapatılmış ve orası oyulup içerisindeki hazineye ulaşılmış gibi görünüyor. Az daha yukarılara doğru çıkalım bakalım bizleri neler karşılayacak. Hep birlikte görelim arkadaşlar. Buraların da yapısı muhteşem. Şuradaki gördüğünüz kaya sanki bir alanı işaret ediyor. Buradan yukarılara doğru çıktıkça güzel kayalıklar var. Şuraya bakın ya. Oo. Sanki bir mağara girişi. Şöyle bakın. Sanki bir mağara girişimiz var. Şurada da müjdemiz varmış da alınmış gibi görünüyor. Şöyle biraz devam edelim. Oo. Şuraya bir bakın ya. Resmen burası neyi böyle ya? Burası bir harika arkadaşlar. Şöyle örmelerimizi görüyorsunuz. Burası bir açıklık. Kayalarımız da zaten gördüğünüz üzere sürekli bir yapıştırma olarak görünüyor. İçlerinde küçük küçük taşlar var. Bunlar da burayı simgeliyor olabilir. Yani yine şu alttaki noktayı. Ama burası muhteşem. Sanki örgü kapaklarla kapatılmış. İçerideki kapağı görüyor musunuz? Burası bir kapakla kapatılmış arkadaşlar. Alanlarımızı keşfetmeye devam ediyoruz. Bunun gibi birçok böyle işaretimiz bulunduğu noktadayız. Hemen karşımızdaki kayaya bakın. Sanki şurası, şu bölgeye bir burun vermiş gibi bir görüntümüz var. Ona da doğru gidelim. Oh, buralar çok güzel ya. Şu taşa bakın. Birbirinden ayrılmış, ayrılma yapmış kaya. Ama yine dediğim gibi muhteşem bir alan.
Biraz zor. Oturma yapmadığı için sadece buradaki kayalar zamanla birbirlerini bırakmış. Aslında kaya çatlamış arkadaşlar. Hani birbirinden ayrı gibi görünse de aslında ayrı değil. Kayalarda çatlamalar oluşmuş. Mekanımız çok güzel ama yalnız onu baştan bir daha hatırlatmakta fayda var diye düşünüyorum. Şöylelikle baktığınız zaman buralar bir dolgu. Daha önce buralarda bir yapının olduğunu anlayabilirsiniz. Şöyle bir tamamen her yerde taş, taş yığınları, kayalardan düşen parçalar da var tabii ki. Zamanla insanların tahribatı da var. Ama buraların kesinlikle boş olmadığını düşünüyorum. Oo. Şu alana bir bakın arkadaşlar. Yeni bir yer daha keşfettim. Şuradan açılan bir yer var. Hemen şuradan içeriye giden bir noktamız da var. İçeriye kadar da gidiyor göründüğü üzere. Bayağı bir derin ama büyük işçilik isteyen yerler bunlar. Biz kaya kasaları, küçük müjdelerle daha çok ilgileniyoruz. Elimizdeki bulunan yerleri de es geçmiyoruz arkadaşlar. Şurayı görüyor musunuz arkadaşlar? Şurayı. Şu taşı. Sanki oraya kapak olarak geldim. Ben buradayım diyor. Kayamız da bir muhteşem, bir harika. Gerçekten güzel yani. Arkadaşlar az önce telefonumun şarjı bitti, kapandı. Telefonu şarja taktım. Böyle de güzel bir yer keşfettim arkadaşlar. Şimdi bu alanda ben şarj dolana kadar birazcık keşif yaptım. Hafiften içeriği açtım arkadaşlar. Şimdi bu açtığım yeri de sizlere bir göstereyim. Yani orada ufak bir çalışmaya devam etmek istiyorum aslında video devam ederken de. Sizle beraber. Açtığım alan bayağı geniş. Çok da güzel bir yer arkadaşlar. Yani bu alanı açtım. İçinden birçok taş parçası çıktı. Hepsi sallanarak, yani örülmüş gibi bir şekilde bir sürü taş parçası vardı. Hepsini tek tek çıkarttım. Yine biraz daha çalışarak şunun altına doğru az daha inmeyi planlıyorum. Belki bakarsınız bu taraftan arka tarafa bir geçiş bile olabilir arkadaşlar.
Yine dediğim gibi arkadaşlar biraz daha devam edeceğim burada. İçinde birçok taş parçası var. Elimiz gittikçe içine doğru gidiyor. Çok da derin, yani göründüğü gibi değil. Az önce kamerayı içeriye soktum gördünüz ama yine dediğim gibi bakın birçok taş parçası çıkmaya devam ediyor. Sanki bir mağara gibi, aşağı doğru inen bir mağara var gibi devam edip gidiyor arkadaşlar. Yani bu kadar taşın arka arkaya çıkması açıkçası beni heyecanlandırdı. Dedim bu kadar taş buraya bir tesadüf eseri herhalde konmuş olamaz. Burayı aramalısın dedim. Bazı taşlar büyük geldiği için delikten çıkarken sıkıntı yaşatabiliyor. Bayağı da zorladı açıkçası. Elimden geldiği kadar çıkartmaya uğraşıyorum ki alt tabanına daha da inebileyim diye. Biraz çıkartayım arkadaşlar. Hafif bir pointerla kontrolümü yapayım. Bakalım bir pointer'dan sinyal alacak mıyız? Ama buradaki taşlar dediğim gibi sürekli oynuyor ve bir sürü parça parça taşlar çıkıyor. Gördüğünüz üzere. Alta doğru gittikçe gittikçe gidiyor, gittikçe gidiyor. Gördüğünüz gibi kolum da tamamen içerisinde, sanki az daha açsam içine gireceğim yani. Öyle bir mağara gibi açıldı geldi. Burada yani neden bir şey saklanmış olmasın? Bir eşkıyaların alanı gibi de görünüyor. Eşkıyalar zamanında gelip böyle yerlere hani paralarını atıp ya da gizli bölmeler yapıp buralara paralarını saklıyorlardı. O yüzden hani bu tür yerlerde de üstlerini kapatarak güzel bir şekilde devam ediyorlardı arkadaşlar. Arkadaşlar içindeki derinliği görmeniz için biraz daha göstereyim istiyorum şöyle. Oldukça derin. Yani açtıkça açtık. Şuna baksanıza, daha devam ediyor. İçerisinde de taşlar var. Yani sürekli böyle devam edip gidiyor. Bir mağara gibi. Bayağı da göründüğü gibi değil, bayağı da derin. Şuna bir bakın arkadaşlar ya. Tam kaya noktasında burada bir kapak vermiş, üstü perdelenmiş gibi görünüyor. Ve bulunduğumuz noktada şu anda tam ağaçların arasındayız. Ve tam bir kayanın en alt noktasından aşağı doğru iniş yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz kaya yine bir orada bir kapama var. Kapamanın hemen altındaki noktada bir İşaretimiz de var. Orada bir açıklık var gördüğünüz üzere. Hemen onun altında bir boş bir çukurumuz var. Orası da böyle içine doğru gidiyor gibi görünüyor. Yani bir elin rahatlıkla sığınabileceği bir açıklık orada mevcut. Dediğim gibi bu kayanın tam altı da bizim açtığımız yer. Bayağı da açtık. Şimdi bu açtığımız alanda arkadaşlar pointer'la bir deneme yapayım. Yine pointer'ımızı bir tutalım. Bayağı bir açtık sonuçta, bir pointer'ı denemek lazım. Şu anda pointer'dan bir ses alamıyoruz ama yine de bunun altına inmek insanı heyecanlandırıyor ve devam etmeyi planlıyoruz. Part 1, Part 2 olarak da devam edeceğim arkadaşlar. Şu anda bu videonun Part 1'ini çektim. Kanalımızı beğenip abone olmayı, yorumlarda bu durumu belirtmeyi unutmayınız. Takip ve desteklerinizi bekliyorum.